Konstantinopol bir gün mutlaka fetholunacaktır. Ne güzel askerdir o asker. Ne büyük kumandandır o kumandan.
Size Macar kralının selamını getirdim.
Bu ne cüret ha?
Kuşatmayı kaldıralım.
Aa olmaz. Bu ne kelamdır Lala? Sahip olduğum hazine ve güç sizde yoktur. Baka Floransalı, hele benim askeri gücümü hayal bile edemez.
Siz İskender'in dahi yapamadıklarını yaptığınız halde kahramanlık hikayelerinizin anlatılmasını istemiyorsunuz.
Fatih şairlere çok iltifat eder, onları korurdu. Dal kavukluk etmek için şiir yazanlara ise hiç hoşgörüsü yoktu.
Her büyük tabii hükümdar gibi arkasına bakmadığı, kararını verdikten sonra yani her türlü şeyi, icraatı gerçekleştirebildiği ve bu icraatın hiç de öyle yumuşak olmadığı da bellidir. Bunun başka yolu da yoktur zaten.
Nereye olduğu bilinmeyen bir seferin hemen başında, henüz kırk dokuz yaşındaydı.